Aa, ne güzel bir oyun. Şu yeşil yere gitmem gerekiyor sanırım. Ha, mavilerden uzak duruyoruz. Garip bir seçim. Genelde kırmızılar düşman olur ama bu oyunda kırmızı biziz galiba. Yoksa aslında hepimiz kendimizin birer düşmanı mıyız? God damn it, beklediğimden çok daha derin bir oyun oynuyorum galiba. Yok abi, olmayacak. İlk bölüm bile geçemiyorum. Oyun geliştirmekten oynamayı mı unuttum ya? Heh, işte orada dur delikanlı. Delikanlı? Ne yapıyorsun şu an sen? Hiç, oyun oynayıp başımdan geçenleri takipçilerime anlatayım dedim. Ve onun için bu oyunu mu seçtin? 2010 yılında mıyız evladım? Kim izlesin bu videoyu? Onun yerine şöyle bir videoya ne dersin? Geçenlerde böyle bir oyun oynadım. Daha doğrusu oynayamadım. Nedeni isminde gizli galiba. Ben de baktım bu oyun bana göre değil. O zaman bir oyun geliştiricisi olarak daha iyisini kendim yaparım diye düşündüm ve karşınızda dünyanın en zor oyunu değil. Dünyanın en zor FPS oyunu. Yani onun ilk hali, çünkü projeyi az önce oluşturdum. Öncelikle dünyanın en zor oyunu olarak adlandırılan bu oyuna baktığımızda grafiklerin çok basit kutulardan, kürelerden falan oluştuğunu görüyoruz. Ben de 3 boyuta geçsek de oyunun bu temel yapısını bozmak istemedim ama yine de göze biraz daha hoş gelecek yapısı bulunan ve daha önce satın aldığım şu aseti indirdim. Bence bu tip bir proje için birebir uyumlu ve içinde gördüğünüz gibi yüzlerce güzel tasarım bulunuyor. Son videolarıma dikkat ettim de her videoda yarım saat karakter hareketlerinin nasıl kodlandığını baştan baştan anlatıyorum. Şimdi FPS karakter kodluyoruz. Şimdi TPS kodluyoruz. Kuş hareketleri kodlayalım. Tanrısal bakış açısından hareketler kodlayalım. Unity'ciler siz halimden anlıyorsunuz ama Unreal'cılar gülüyor artık ya. O yüzden bu kez burayı hızlı geçmek adına GPT Craft serisindeki FPS karakter hareketlerinden şu kodları kopyalayıp gereksiz kısımları silerek tak diye karakter hareketlerimizi oluşturmuş olduk. Bir de zemin ekleyip basit bir başlangıç map'i yaptığımızda gördüğünüz gibi 10 saniyede karakter hareketi kısmını atlattık bu kez. Şimdi aslında bakacak olursanız bu oyunda çok da bir numara yok. Yani ne var ki? Bir tane küp hareket edebiliyor ki onu yaptık işte. Bir de şu yuvarlaklara çarparak ölmeliyiz. Yeşil kısımlar checkpointler. Eğer birden çok yeşil varsa öldüğümüzde en son geldiğimiz yeşilden başlamamız gerekir. Ama eğer hepsine değdiysek de yeni bölüme gideceğiz. Fakat şunu da unutmayalım. Eğer bu sarı şeyler varsa ve toplamadıysak checkpointler çalışmayacak. Dolayısıyla bölümü geçemeyeceğiz. Ha, ek bir not. Bu mavi topların hareketi oldukça karmaşık olabilir. Bir bölümde sadece sağa sola gidebilirler. Diğer bölümde yukarı aşağı, bir başka bölümde de bir merkez etrafına dönebilirler. Veya başka bir bölümde de belirli bir rotayı takip edebilirler. Dolayısıyla yapacağımız düşman sistemi bu durumların tamamını tekte basitçe kapsamalı. Tamam, kabul ediyorum. Bu kadar basit bir oyunda bile işler o kadar da kolay değil. Şimdi bakın, bu oyunun aslındaki ilk bölüm. İşte bu da bizim oyundaki. Özellikle oyunun temel mekaniklerini tamamlayana kadar birebir aynı bölümlerde çalışmamız oyunun o özelliklerini tam anlamıyla yapıp yapmadığımızı anlamak için iyi olacak. Dolayısıyla bölümü aynen kopyaladım gördüğünüz gibi. Tabii şu an bölümde hiçbir işlevsellik yok. Bu küreler falan hareket etmiyor gördüğünüz gibi. O zaman ettirelim hemen. Kanal büyüdükçe bu tatlı kelimelerden nefret eden sayısı da hızla artıyor. O yüzden şu an burayı ne kadar detaylı anlatmalıyım hiçbir fikrim yok. Fakat eğer yine de bu mavi topların alt üst, sağ sol, ileri geri yapması için bu yazılımcılar klavyenin hangi tuşlarına basıyor diye merak eden aranızdaki 3 kişiye anlatmam gerekirse öncelikle bir hız değişkeni tanımlamışız. Bu değişkenin isminden önce gelen şu yeşil vektör 3 kelimesi Değişkenimizin türünü belli ediyor. Yani bu değişken 3 boyutlu bir vektör. Ardından alt tarafta Unity BGM'in Nvidia 3.4 tabanlı fizik motorundan gelen on collision, yani çarpışma olduğunda anlamına gelen iki cismin çarpışması durumunda çalışan bu fonksiyonuna gelip çarpıştığımız objenin düşman objelerinin yönünü değiştirmekten sorumlu olan enemy obstacle, yani düşman engeli objesi olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. Bunu yapmak kolay. Tek yaptığımız bu çarpıştığımız objede düşman engeli komponenti var mı yok mu diye bakmak. Eğer yoksa return deyip fonksiyonu terk et, yani aşağıdaki satırlara bakma diyoruz. Ama eğer varsa ve eğer bu obje düşmanın x eksenindeki hızını ters çevirmekten sorumluysa hızının sadece x bileşenini, eğer z'deki yani ileri geri hızını ters çevirmekten sorumluysa da z'deki hızının eksiyle çarpıyoruz. Ve işte hazır. Şimdi her çarpışmada engeller yön değiştirmeli. Gördüğünüz gibi perfect.
Now I am become death.
Yalnız bölümü hala geçemiyorum. Neyse, oyunun aslını açıp sahne kamerasını o oyunun çekildiği açıya, yani tepeye getirirsek hızları da kusursuza yakın şekilde ayarlayabildiğimizi görmüş oluyoruz. Süper. Ah. Ah. Oh, geçtim. Yes be. Alıştım artık. Bundan sonra bu oyunda yanmam çok zor. Sırada ikinci bölüm var. İkinci bölümü oyuna ekleyebilmek için tam 4 farklı özelliği yapmamız gerekiyor. Evet, yanlış duymadınız. 4. Checkpoint sistemi, level sistemi, bölüm geçiş sistemi ve oyunda da ikinci bölümde bulunan şu toplanabilir itemler. Evet, level geçiş sistemi için böyle bir animasyon düşündüm. Şu an gördüğünüz ilk hali biraz ham. İlerleyen aşamalarda bunu düzelttim. Çünkü gördüğünüz gibi geçişlerde bölümler ekranın ortasında kalmak yerine sağa ya da sola doğru garip bir şekilde kayıyor. Ama yine de gayet şık oldu. Nasıl çalıştığına gelirsek aslında oldukça basit. Checkpoint sistemi oyundaki bu ulaşılabilir yeşil checkpoint sayısına bakıyor. Eğer bu checkpointlerin tamamına kullanıcı değdiyse o zaman karakter her bölüm için ayrı ayrı tanımlanan endpoint adlı noktaya doğru çıkıyor. Bunu yaparken de yine her bölümde bölümün merkez noktası olarak tanımlanabilen focus point adlı noktaya bakıyor. Dediğim gibi karakter sistemini şu oyunumuzdakinden direkt kopyaladığımız için bu esnada user inputları yok saymak ve oyuncunun WASD ile hareketi bozmasını engellemek adına burada envanteri açtığımızda user hareketlerini engelleyen sistemi kullandım. Çünkü orada da envanteri açınca WASD karakteri hareket ettirmiyor veya mouse karakterin kafasını çevirtemiyor. Peki bundan sonra level yavaşça küçülüyor. Ardından aynı küçülme oranıyla diğer bölüm oluşuyor. Sonra da karakter bu yeni bölümün start point adlı noktasına start focus point adlı noktaya bakarak inmeye başlıyor. Bu animasyonun sonunda da tam şurada oyuncuya kontrolü tekrar veriyoruz. Ve tamam. Ha bu arada az önce checkpointler tüm checkpointlere ulaşıldı mı diye bakıyor dedim ya. Bunun yanında bir şeye daha bakıyorlar. O da bölümdeki bu sarı toplanabilir itemlerin hepsi toplanmış mı yoksa toplanmamış mı? Eğer toplanmadıysa sonraki bölüme geçmek yerine hadi babacım dön onu al gel diye bekliyor. Yok öyle ben tüm engelleri geçtim bölüm bitti mantığı. Tüm engelleri benim dediğim şekilde geçeceksin. Nokta. Geldik 3. ve 4. bölüme. Neden bunları böyle özel olarak belirttim? Çünkü bu iki bölümdeki iki ufak özelliği daha oyuna eklersek oyunun temel mekanikleri bitmiş oluyor. Sonra biz asıl istediğimiz o geliştirmeyi yapabiliriz. Peki nedir bu iki özellik? Düşmanların sadece sağ sol veya ileri geri yerine bir rotayı takip edebilmeleri sistemi ve yine düşmanların bir merkez etrafına dönebilmeleri. Önce zor olana, Daha doğrusu kat kat fazla zamanımı çalana bakalım. Rota takibi. Aslında bu oldukça basit bir şey olmalıydı. Bakın bunlar az önce şu kodun bu kısmına gördüğümüz ve eğer düşmanlar herhangi birisiyle çarpışırsa yön değiştirmelerini sağlayan düşman engelleri. Yapacağımız şey çok basit. Bu çarpışma sonucu düşmanların direkt geri sekmeleri yerine belirttiğimiz spesifik bir yöne hareket etmeleri. Fakat bu tahmin ettiğimizden çok daha zor oldu. Niye mi? Bakın bunlar bu süreçte karşılaştığım tonla hatanın ufacık bir bölümü. Önce bunları size göstereyim bu şekildeki bu aptal kısma ne kadar zaman harcadığımı bir hayal edin. Ardından da sorunsuz çalışan bu hal üzerinden neden bunun bu kadar zorladığını anlatayım. Şu düşmana odaklanalım. Şu an bu düşman x ekseninde pozitif yönde hareket ediyor değil mi? Çünkü bu x ekseni, bu da z ekseni, y ekseni diye düşünebilirsiniz ama oyun 3 boyutlu olduğu için y yukarı yönlü, yani yerden kameraya doğru olan eksen. Dolayısıyla şu an görünmüyor. Düşman da x ekseninde sayıların arttığı yöne gittiğine göre x'te pozitif yönde gidiyor. Harika. Hızı da 5 birim ve sadece x'te hızı var çünkü sadece o yönde gidiyor. O zaman bu düşmanın hızını vektör olarak yazarsak çok basit. İlk kısmı olan burası, yani x artı 5 birim, y 0 ve z de 0. Yine harika. Bakın tam bu noktada, yani engellere çarpıp yön değiştirdiği noktada işte o görünmeyen düşman engeli objelerimizden birisi var. Bu objenin görevi şu. Eğer bir düşman seninle çarpışırsa hızını x'te ve y'de 0'a eşitle ama z'deki hızını eksi 5 yap ki aşağı doğru hareket etsin. Tamam, şimdi bizim düşmanımız bu objeye doğru gidiyor. Geldi, geldi, geldi. Tam burada durduruyorum. Şimdi ne olması gerekiyor? Bu düşmanın hızı artık x'te 0, z'de eksi 5 olduğu için aşağı doğru gidecek değil mi? Evet ama nereden biliyorsunuz tam şu an engelle düşmanın üst üste olduğunu? Bakın eğer biraz zoom girersek aslında burada minicik bir boşluk var. Ne yapalım? Birazdan bekleyelim. Tamam, hadi bir frame daha bekleyelim. Tık, şimdi merkez noktayı geçti. Hayda. İşte bu neden oluyor biliyor musunuz? Oyunlar gözünüze çok akıcı da gelse saniyede 30, saniyede 60 veya saniyede 144 gibi FPS'lerle çalışır ve bu oyunun her bir saniyede kaç kez kontrol edildiği anlamına gelir. Eğer spesifik bir noktanın kontrolünü yaparsanız tam o çarpışmanın sizin o 30, 60 veya 144 karenizden birisine denk gelmesi oldukça düşük bir ihtimaldir. Bu da her bir frame'de ufacık pozisyon veya zamanlama kayması yaratacağı için bu oyundaki gibi tam anlamıyla simetrik ve dakik olması gereken bölümlerde çok yüksek FPS'lerle çalışırken bile bir süre beklerseniz sapıtmasına neden olur. Üstelik şu örnekteki gibi çok daha düşük FPS değerlerinde denersek sonucun çok daha büyük felaketlere yol açtığını görebiliriz. Bu hata ilk kez burada karşılaştığım bir hata değildi tabii ki. Daha önce de bu FPS sorunlarıyla uğraşan birçok sistem yapmış olmama rağmen bu kez farklı şekilde zorlayan bir hataydı. Zaten şu an teorik kısımlara boğulduğumuz için daha fazla uzatmıyorum ama bunu temel olarak şöyle çözdüm. Eğer kontrol sonucu atlama olduysa atlama olmadan önceki pozisyonla engel arasındaki mesafeyi al, ardından atlamadan sonra engelle düşman arası mesafeyi al, sonra bu iki mesafeyi kullanarak hızı değiştirmeden önce objenin kayma oranını hesaplayıp yeni eksende olması gereken noktaya oturt. Ve şu anda oyunu ne kadar düşük FPS'te çalıştırırsak çalıştıralım engeller senkron şekilde hareketlerine devam edebiliyor. Yok öyle iki boyutlu gördüğünüz her oyuna bu ne oğlum gibi olmuş demek. En basit oyunun arka planında bile kafa yakan tonla detayla uğraşmanız gerekiyor. Burada kamera karşısında ağlamak istemiyorum ama çok uç örnekler olmadığı sürece en basit gelen oyunların bile yapımına bireysel olarak insanlar, en büyük gördüğünüz oyunların yapımında çalışan insanların bireysel olarak ortaya koyduğu eforlara benzer eforlar ortaya koyuyor. Çünkü tırnak içinde oyun kalitesini belirleyen şey tabii ki başka bazı parametrelerin de yanında oturmuş bilgi birikimi ve bütçe oluyor. Daha çok bütçe, daha büyük ekip ve tecrübe eşittir daha iyi oyun. Tabii ki Türk bayrağı gördüğünüz veya ezan duyduğunuz oyunlara yapışın demiyorum. Ama kendi janralarında saygı duyulası işler yapmaya çalışan şu tip projelere destek olduğunuz sürece bu projelerin iyi yaptığı şeyleri tekrarlamak için gelecek yapımcılar 10 kat zaman harcamak yerine çok daha hızlı şekilde bu sorunun üstesinden geliyor ve kalan 9 kat zamanı oyunlarının sizin istediğiniz şekilde görünmesine ve hissettirmesine harcıyor olacaklar. Ya da Türk oyun sektörüne yön vermem için direkt bu kanala abone olabilirsiniz. İroni bu arada. Yani abone olma kısmı değil de hani yön verme kısmı. Anladınız. Neyse, kamu spotunun sonuna geldik. Bu arada çok şükür ki 4. bölümde eklememiz gereken düşmanların merkez etrafında dönmesi özelliği sadece 2-3 satır kod artı 2 tıktan ibaret oldu. Bir tane ana obje oluşturdum. Buna bir açısal hız verdim. Dönecek olan düşmanların tamamını da bu objenin içine atıp hızlarını sıfırladım. Doğal olarak hepsi sadece ana objenin yapacağı hareketi yapacak. İşte bu şekilde sorunsuz dönüyorlar. Şimdi gelelim videonun en önemli kısmına. Silah mekaniği. Öncelikle kapak fotoğrafını gördüğünüzde bu oyuna silah eklemenin basit bir şekilde şu yuvarlak düşmanları öldüreceği anlamına geldiğini düşünmüş olabilirsiniz. Ama bu kanal ilk akla gelenlerin yapıldığı bir kanal değil. Bu kanal vizyonun, misyonun, bu toprakların insanlarına yapılan... Neyse, banka reklamlarına bağlamadan direkt anlatayım. Eğer fark ettiyseniz oyunda zıplama yok. Neden? Çünkü ana oyun iki boyutlu, düşey bir eksen yok. Dolayısıyla orada zıplama mümkün değil. Onda olmayınca bizde de olmamasına karar verdim. Yoksa bölümler zıplaya zıplaya rahatça geçilirdi. Fakat oyuncunun ara ara zıplayabilmesi de bu zıplama özelliğini bir hak olarak ona verdiğimizde çok güzel puzzle'ların önünü açabilir diye düşündüğümden buna kafa yormaya başladım. Zıplamayı hak olarak oyuncuya nasıl veririz? Bam diye şimdiki zıplama hakkın var falan dersek aşırı saçma ve cringe geleceği için bunu yapmak istemediğimden muhtemelen hepinizin çoktan anladığı şeyi ekledim. Silahı ateşlediğimizde onun geri tepmesi de karakterin uçabilmesi. Üstelik bu hep oyunlardaki normal zıplama kadar küçük zıplamalar olmak zorunda da değil. Hem silah ateşleme açısına bağlı olarak kazanacağı hızı yukarı aşağıya, yani zıplamaya veya direkt olarak hızlanmaya ayıracak şekilde de bölüştürebilir. Bu da zıplamanın kattığından da fazla çeşitlilik katabilir bölümlere. Zaten öyle de oldu. Bakın bu ikinci bölüm. Bunun asıl geçilme mantığı şu şekilde. Engeller bir makas gibi açılıp kapandığı için hiçbir zaman engeller bir araya geldiğinde bölümün orta kısımlarında olmamalısınız. Engeller birbirinden uzaklaşmışken zikzak yaparak kıvrak bir hareketle engelleri geçip şu altını alıp sonra da aynı hareketlerle çıkışa koşmanız gerekiyor. Ama elinizde silah varken bu bölümün geçilebileceği birçok farklı yol yaratabilirsiniz. Mesela önce şöyle bir ateşleme yaptınız. Ardından şuradaki ek mermi objesinin üstüne düşüp kaybettiğiniz mermiyi geri aldınız. Sonra altını alalım. Sonra da bir ateş daha ve çıkış. Ya da önce diğer tarafa, oradan da tek mermiyle daha yerde ama hızlı bir şekilde çıkışa. Üstelik bu bölüm direkt olarak bu özellik için kurgulanmış bir bölüm bile değil. Ana oyundaki ikinci bölüm. Mesela artık yükselebilen engellerin olduğu şöyle bir bölüm.
Veya zıplama olmadan geçilemeyen şöyle bir bölümde yapabiliriz. Şimdi bu aşamada videoyu durduruyorum. Gördüğünüz gibi silahın yürürken veya kamerayı sağa sola sallarken daha doğal görünmesini sağlayan süzülme animasyonu veya Dark Souls'dan ilham aldığım öldün, kontrol noktası veya bölümü geçtin gibi mesajlar veren şu UI elementi, toplam ölümün veya kalınan bölümün kaydedilmesi ve bir de son kullanıcıya yönelik bazı işlevlerin de olduğu şöyle bir ana menü tasarladım. Bu da ne demek oluyor? Aslında diğer videolarda da istediğiniz gibi bu oyunu 2 ayda yayınlayıp sizin de oyunu oynamanızı sağlayacaktım. Hatta belki Discord'da bir etkinlik bile yapabilirdik. Discord linki açıklama kısmında. Fakat iki nedenden bunu yapamadım. İlki, bu silah mekaniğinden sonra oyundan beklediğimden çok daha fazla keyif almaya başladım. Gerçekten bir bütün olarak çok tatlı ve güzel bir oyun oldu. Dolayısıyla da zekice tasarlanmış bölümlerle taçlandırmak istiyorum oyunu. Bu da gerçekten zaman alan bir süreç. Bir ikincisi de son Minecraft videosunda sizden fikir istediğimde gerçekten resmen fikir bombardımanını tuttunuz ve inanılmaz şeyler geldi. Bu yüzden o oyunun gideceği yönü kesinlikle videonun altındaki yorumlar yönlendirecek. Benzer bir şeyi bu oyun içinde yaparsak oyun şu ankinden de zevkli bir noktaya gider mi diye bir merak içindeyim. Kesinlikle etkileşim almak için falan değil. O yüzden oyunu yayınlamadan önce bir videosunu yapmak istedim. Dolayısıyla bu videonun altında görüşlerinizi merakla bekliyorum. Sizleri oyunun ilk 7 bölümünün hatasız oynanışıyla baş başa bırakırken ben izninizle kaçıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü bu gerçekten inanılmaz yardımcı oluyor. 20.000 aboneyi geçtik. Sizin için hiçbir anlam ifade etmese de benim için çok büyük bir sayı ve hala inanamıyorum. Tek diyebileceğim içten bir şekilde teşekkürler. Görüşmek üzere.